Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle beraber altının yön arayışına bakacağız. Tabii ki eğer bu kanala bu videoyla geliyorsanız ara sıra böyle mutfakta yayınlar yapıyoruz. Ama endişelenmeyin çünkü genelde ekran karşısında grafikleri sizlerle paylaşarak genelde işte genel piyasadan böyle bahsediyoruz. Ama ben ara sıra böyle değişiklik olsun, kanala böyle biraz renk gelsin ya mutfaktan, çünkü ben yemek yapmayı seviyorum. Bugün altından bahsettikten sonra tekrar size mutfak ekonomisiyle alakalı biraz böyle bilgiler vereyim. Çünkü dışarıda çok böyle para verip de yemek yemenin bir anlamı yok. Evimizde gayet uygun koşullarda gayet lezzetli ve 4-5 kişi yetecek kadar yemekleri 700 TL ile 1000 TL arasında yapabiliriz. Bunlar tabii ki etli yemeklerden bahsediyorum. Diğer yemekleri zaten çok da ucuza mal edebiliriz sevgili dostlar. Şimdi bugün altın izliyorum ben şu anda, grafik karşımda zaten. 4000 doların üzerinde tutunamadı altın. 4000 doların üzerinde tutamadı her sürece 3890'lara falan işte yol gözüküyor. Oradan da 3750'ler gözüküyor. Fakat bu korkutucu bir şey mi? Hayır, bu korkutucu bir şey değil. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kanaldaki görüşlerim, yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öyle bir lisansım yok. Burada sadece incelemeler yapıyoruz. Bu yüzden de eğer benim görüşlerime bakıp yatırım tavsiyesi, yatırım kararı alacaksanız sakın bunları önermiyoruz. Bu yüzden de kendi kararlarınızı kendiniz almanız gerekiyor. Şimdi aşağılarda 3751'lere gitmememiz için altının 3900 ile 4100 arasında gidip gelmesi lazım. Hani hatırlıyor musunuz? Nisan'la Ağustos arasında, yani daha çok yakın bir zamanda uzun bir dönem boyunca altın aslında birikimciler için, yatırımcılar için bir fırsat vermiş. 4 aylık böyle yatay piyasada 4-4,5 aylık bir fırsat vermişti. Orada bizim insanlarımız değerlendirmedi ama nedense hep böyle tepeden artık yükselmeye başladığı anda tepeden almaya başladılar. Zaten demiştik çok hızlı gitti, bunun düzeltmesi gelir diye. Biz kanalda sürekli zaten bu görüşleri paylaşıyoruz. Sizler zaten eğer altında da uzun vadeliyseniz çok da tepeden aldım üzülmenizin bir anlamı yok. Burada yine biraz böyle sürüklenir, daha sonra zaten altının yönü bir şekilde işte sarı kafalı Trump baba bir konuşma yapar veya herhangi bir şey olur, yine bir şekilde yukarı gider. Zaten onlara bakmasak bile genel anlamda dünyadaki halklar, insanlar bir şekilde güven sorunu yaşadığı için, dolar olan güven sarsıldığı için, dolar yani petrodolar sistemi olan güven sarsıldığı için bu yüzden de merkez bankaları dahil güvenli limanlara şu anda uçuyorlar. Bu yüzden bu dönemler aslında benim gibi bireysel yatırımcılar için, küçük yatırımcılar için muazzam, mükemmel fırsatları sunuyor. Mesela geçen yine dün bahsetmiştim, bir dostumuz tepeden almış. Arkadaşlarımız var mesela veya benim bir dostum var. Beraber çalışıyoruz. Yani 2-2,5 yıldan beri borsada takıldı kaldı. Maalesef işte insanlar bazen böyle hani kendi hırslarına yeniliyorlar ve orada hem enflasyona karşı parası eriyor hem zaten almış olduğu hisse senetlerinden zararda bekliyor şu anda. Ama dedim ya, paranın döngüselliğinden, dönemselliğinden aslında faydalanıp biraz çok da böyle Hani çok akıllı veya çok mükemmel bir zekaya sahip olmak gerekmiyor. Sadece biraz ilgi alanımızı değiştirdiğimiz zaman herkes gayet doğal bir şekilde dönemsel olarak kendi birikimlerini yönlendirebilir. Ama zaten kanalın siz nacizane güzel takipçiler olarak benim de ne yapmaya çalıştığımı biliyorsunuz. Biz birikimciyiz abi. Birikim aracı olarak kullanıyoruz. Ha bir gün altın tabii ki düşecek. Nasıl 2011'de sağlam düzeltme yapmış, nasıl 1980'de o OPEC krizinden sonra yukarı doğru giden bir rallisinden sonra bir düzeltme yapmış. Biz bu zamanlarda da düzeltme yapacak ama o dönem yakın bir dönem değil. Yani şöyle ki biraz daha önümüzde zaman var. Yani bu yıllara yayılabilir. Sanki zamanını bilemiyoruz işte. Yani sadece burada işte yakın takipte kalıp bir şekilde birikim aracı kullanıp ya işte çok param vardır 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon neyse alırsın, yüklü miktarda beklersin zaten. Fark etmiyor. Tabii ki burada ben şeyden bahsediyorum. Neyi? Yani fiziki olarak, fiziki anlamda. Çünkü sisteme karşı olan bir şu anda bir sıkıntılı süreçten geçiyoruz. Çünkü 38 trilyon dolar bir borç Amerika'da ve bunu eritmesi için altını ve Bitcoin'i kullanacağı söyleniliyor. Bu arada Amerikan elindeki 8.000 küsür ton, 8.000, 8.200 ton altın olduğu söyleniyor. Bir o kadar da yani okumuş olduğumuz, tabii bu gerçek verilere dayanmıyor, dayanmıyor mu bilmiyorum ama genelde haberler çıkıyor. Yani Amerika'nın elindeki altın kadar bizim Türkiye halkının elinde de altın var. Bizim Türklerin elinde o kadar <laughs> altın olduğu söyleniyor. Bu bazen işte 500 milyar dolar değerinde altın olduğu söyleniyor. Yani 3000 ton, 4000 ton civarında. Bazen işte böyle astronomik rakamlar. Aslında baktığımız zaman astronomik rakamlar değil fakat düşünsenize kadın eğer bir adam, bir kadın 40 yıl önce altın almışsa ve hala elinde tutuyorsa bunun kaydı kürek hiçbir şey olmaz. Çünkü herkes yastık altında neyi ne zaman yapacağını biliyor. Biz gerçekten, yani gerçekten bu anlamda ben kendimize gurur duyuyorum. Çünkü biz ne zaman ne yapacağımızı, çoğunluktan bahsediyorum, merkez değil. Çünkü aramızda biliyorsunuz çok böyle hırsına kapılıp bazen böyle gaza gelip çok riskli işler yapanlar da var. Biz o tarafta değiliz. Biz genelde böyle ne derler, ayağı yere sağlam basan tarafta olmayı tercih ediyoruz. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Zaten benim anlatmış olduğum her zaman ara ara videolarda 3 temel şey çok önemli. Bir, parayı kazanmak. 2, elinde tutabilmek. 3, bu parayı çalıştırabilmek. Bu 3 puanı, yani 3 noktayı eğer doğru uygulayabiliyorsak, ki zaten arada sırada da hatalar yaparız ki hatalardan tecrübeler zaten kazanıyoruz. Bu da gayet normaldir, çok doğaldır. Bazı insanlar, dedim ya, hırsa kapılmamak gerekiyor. Mesela ev arabayı satıp da ne olursa olsun bir şeye girmemek gerekiyor. Yani ne yaptığını biliyorsanız, eğer ne yaptığınızı biliyorsanız, gerçekten finansal piyasalarda tecrübeye sahipseniz, bakın teknik anlamda veya temel anlamda çok güzel böyle finansal okuryazarlık biliyorsunuzdur. Ama yine hata yapmaya açıksınızdır. Tecrübeye ihtiyacınız var. Yani uzun yıllar boyunca bu piyasalarda işlem yaptığınız zaman piyasanın ruhunu ve duygusunu anlayabilirsiniz. O yüzden de piyasanın ne zaman neye karar vereceğini bilemeyiz. Biz sadece şu anda tahminlerimizi söylüyoruz. Çünkü dünyadaki koşullara bakıyoruz. Dünyadaki koşullar neye gerektiriyor? Zaten bakıyoruz ülke içerisinde de ekonomistlerin söylemiş olduğu dolar kurunun baskılandaki bunu hepimiz hissediyoruz. Çünkü altın biliyorsunuz iki bacaklı bir enstrümandır.
Hem dolar bazında fiyatlanır ki ons bazında. Ons bazı yukarı gittiği zaman altın yukarı gider. Ons bazı aşağı gittiği zaman altın aşağı gider. Dolarda da aynı şekilde gider. Dolar yukarı gittiği zaman gram altın fiyatlanır. Yukarı doğru düştüğü zaman yine aynı şekilde aşağı doğru düşüşler yaşar. Hatta ara ara bazen işte bu operasyonlar olduğu zaman bir dolar kur atağında gram altının birdenbire yukarı gittiğini görürsünüz. Ons altında hiç kıpırdama bile olmaz. Bu yüzden hani altın aldığın zaman zaten otomatikman da dövize bir şekilde yani dolara yatırım yapmış oluyorsunuz. Çünkü dünyada şu anda petrol dolar sistemi sürüyor. Ama bu sistem çok da böyle uzun sürmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü sistemi kurtarmaya çalışan bir Trump yönetimi, bunlara ulusalcılar diyorlar. Ulusalcılar, daha doğrusu taşçılar, Trump'ın arkasında petrol, Rockefeller gibi şirketlerin olduğu söyleniyor. Onu zaten iktidara getirenler bunlar. Yani bizim bilmiş olduğumuz klasik büyük milyarderler kısmı. Diğer tarafta ise kağıtçılar, yani artık böyle hani yeşil enerji gibi işte bunun peşinde koşan ulusalcılar, pardon küreselciler, artık global büyük şirketler. Bunların kapışmasının sonucu biz bu şekilde yaşıyoruz. Bundan işte bir şekilde hani bizler, çünkü filler tepişir, bizim gibi küçük insanlar ayaklarının altında ezilir ya. Biz kendimizi nasıl koruyabiliriz bunlara bakıyoruz. Gün be gün de zaten sizlerle videoları paylaşıyorum. Bu yüzden yani işini şuna bağlayacak olursak işin sonucunda ben kendi adıma konuşuyorum. Dediğim gibi bu kanaldaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben bir lisanslı bir ekonomist değilim. Öyle bir yetkim yok, öyle bir amacım da yok. Sadece burada görüşlerimi paylaşıyorum. O yüzden bu görüşlere bakıp da sakın ola sakın yatırım kararları almayınız. Benim amacım yani kendi emeklilik sistemimi oluşturmak. Çünkü emeklilik sistemi artık biliyorsunuz, sizler de benim gördüğümü görüyorsunuz. Çıkan haberler baktığımız zaman emeklilerin durumları Türkiye'de ortada. Kendi emeklilik sistemi oluşturmak, yani tabii <laughs> ömrümüz olursa, Allah ömür verirse o dönemde de işte bir son zamanlarımızı 10, 15, 20 her neyse rahat bir şekilde geçirmek. Bu yüzden de benim aslında bakış açım uzun vadeli, işte 2030 yılına kadar. Daha sonrasında bakacağız acaba ortam değiştikten sonra nelere gireceğiz diye. Şimdi altınla anlattık. Evet, ben şu anda ne yapıyorum? Ben aslında şu anda gayet pozitif. Altın düşerken üzülenler üzülmeyin. Üzülmeyin çünkü şu anda riskler daha bitmedi ve altında grafikte teknik anlamda daha şöyle bir 5. dalganın yukarı gitmesi gerekiyor. Şöyle kocaman uzun bir dalga görebiliriz ki göreceğizmiş gibi gözüküyor ama bunun ne zaman olacağını dediğim gibi bilmiyoruz. Belki altın 5-6 ay yatayda kalacak. Belki 3700'lere gelecek, 3600 liralara gelecek. Orada bir manipülasyon hareketleri, manipülatif hareketler yapacaklar. Burada tabii büyük bir kesimi silkeledikten sonra elindeki altınları işte çıkardıktan sonra bu genelde bütün finansal piyasalarda olur, borsada olur, kripto olur. Kriptoda bunun tillası yaşanır. Yani kriptoda yaşananlar zaten bambaşka bir şey. Bu yüzden de manipülasyona kapılmadan gün be gün takip ediyoruz.
Şimdi dışarı çıktığımız zaman ben ara ara bahsediyorum ya. 2 kişi 3 kişi çıktığın zaman 1000-2000 TL hesap ediyorsunuz. Ben bugün harcadığım rakamı söyleyeyim. İşte bir akşam yemeği için. Ki akşam yemeği de bu yarına da kalacak. Yarın öğlen de yiyeceğiz bu yemeği. Yani 1,5 günlük, pardon, 2 öğünlük bir yemek diyelim. Bu işte bir aile 4-5 kişilik bir ailesiniz diyelim. Burada 1000 TL'lik bir harcamayla gayet şık ve güzel lezzetli yemek yapıyorsunuz. Çünkü bazen çıktığınız zaman gittiğiniz restoranta göre değişir. Abi yani 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 lira para harcıyorsunuz. Eğer şu dönemde bunu yapıyorsanız demek ki gayet durumunuz iyi. Ama fakat haftada bir eve en az haftanın 3-4 günü et girmesi lazım. Ama ne yazık ki bu olmuyor. Benim burada işte bugün 750 gram kıymam var. Bir miktar böyle kuyruk yağı aldım. Kuyruk yağı seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum. İşte böyle bir kıymam var. Kuzu kıyma aldım. 700-750 gram kadar. Bunların toplam işte domatesi, biberi, soğanı, patatesi, şunu bunu patates tava yapıyorum. Bugün fırında yapacağım. 1000 TL'yi buluyor bulmuyor. Öyle söyleyeyim size. Çünkü kuzuyu aldık işte 750 TL'ye. Üzerine işte yarım kilo patates, işte bir miktar domates, yarım kilo 600-700 gram kadar domates. İşte çok az bir biber, kapya biber ve yeşil taze biber, soğan, sarımsak. Yani yemek bu. Bir iki de ekmek, bir de ayran yanında. Yeme yanında yat olur. Hatta şöyle göstereyim, ben hazırlıyorum. Şöyle bu tepsimiz hazır. Bakın burada da altını izliyorum. Tabii yemek yaparken. Ve burada da ne var? Et var. Burada da salçamız, sosunu yapacağımız yer. Neyse böyle güzel oluyor. İnşallah yine parazitlenme yaşamayız da videoyu yüklediğim zaman sizler de güzelce izlersiniz. Neyse umarım böyle mutfakta yaptığım hoşunuza gidiyordur. Çünkü ara ara bunu yapacağım. Çünkü ben yemek yapmayı seviyorum ve size hem lezzetli, bazen böyle ekonomik, bazen böyle ekonominin dışına çıkabiliriz. Çünkü yani boğazdan kesilmez, yememiz lazım. Can boğazdan gelir. Böyle şeyler yapacağız sevgili dostlar. Şimdi baharatları koyalım. Şurada karabiberimiz var. Burada tuzumuz var. Bu tuz Iğdır'dan geldi. Bir arkadaşım hediye etti. Şurada biraz toz biber atarız. Bizim neyimiz kekik nerede? Onu bulursam zaten çok iyi olacak yukarıda. Neyse ben bir pause yapayım. Şu kekiği bulayım. Geliyorum hemen. Evet, kekiğimizi bulduk. Neyse bakın dağ keki çok güzel. Şöyle göstereyim size. Bunu böyle yemeğimize atacağız. Bunu genelde böyle pişmeye yakın atarlar ama ben bunu sosla beraber sostan önce güzel böyle kokusunu tadını yaysın diye atıyorum bunun içine.
Yemeğimiz lezzetli bir hal alsın diye. Evet. Hayat böyle sevgili dostlar. Zamanı kullanmak gerekiyor. Boş zamanlarınızda hobiler yaratın. Ben mesela acayip yemek yapmayı seviyorum. Yemek yapma bir hobimdir. Bahçede ufak tefek tadilat, tamirat işleri. Zaten biz çoğumuz severiz bu işleri. Ama dediğim gibi geçen dünkü yayınlamış olduğum videoda da hiçbir şey yapmak istemeyen adamlar. Genelde bunlar her dönem var ama şimdi dönemimizde, zamanımızda acayip çoğalmaya başladı. Doğru değil mi? Yani hani hiçbir şey yapmayayım abi, takılayım sadece, yiyeyim içeyim yatayım. Ki zaten anada babada da para yok. Kendisi de zaten hani <laughs> alışmış bir şekilde <laughs> öyle yaşamaya. Hani durumu, koşulları değiştirmek için uğraşmıyor. Koşulları değiştirmek için uğraşmadığı için de ya nasıl olsa diyor değişmeyecek diyor. Çünkü baştan zaten inansız başlıyor. Önemli olan zaten inanmaktır ve bir hedef sahibi olmaktır. Onu yapmıyorlar maalesef. O yüzden kendimiz, kış geliyor mesela. Ben de çalışma arkadaşlarıma diyorum ki kendinize mutlaka bir hobi bulun. Uğraşacağınız, çünkü canınız sıkılacak. Kışın kasvetli geçecek. Çünkü adrenalin düşmesi yaşıyorlar. Yazın işte çalışıyorlar, yoğun, sürekli bir uğraş var. Canları sıkılmıyor fakat kış geldiği zaman kışın işte bir can sıkıntısı başlıyor. Sonra işte bir bile <laughs> kendilerini kafalarını yemeye başlıyorlar. Fırında bu arada şey. Yani bu patates tavadan biraz bahsedeyim size. Patates böyle 600-700 gram kadar. 600-700 gram işte et, artık siz kişi sayısına göre ayarlayın. Bu 4-5 kişilik, 6 kişilik, 7 kişilik bir yemek. Yani bundan 7 kişi şu anda doyabilir. Çünkü bu 700-750 gram et aldım. 650 gram patates, 650 gram domates, 200-300 gram yeşil biber, işte 2-3 tane kapya biber koyuyorsunuz. Soğan, 3-4 tane soğanı bol olsun.